Merhaba, merhaba, merhaba. Kim 06'nın bu bölümünde Türk televizyon tarihinin en cringe anlarını konuşacağız. Hazır mısınız?
Hazırız kaptan, gönder gelsin.
Türk televizyon programları deyince aklına gelen isimler kimler?
Benim için maalesef 2000'lerdeki eğlence programları gelir.
<laughs>
İşte Mehmet Ali Erbil'de başı çeker. O parmaktan sonrası hareketi, Uğur Derin dondurucu <laughs> reklamları, saçma sapan Çarkıfelek konukları, paravanlı program ve kutu açma rezillikleri unutamıyorum. Çarkıfelek'te iflas gelecek mi gerginliği, işte harflerin olur olmadık yerlerde sansürü, daha neler neler. Bir yardımcı olur musunuz acaba?
Mehmet Ali Bey, bir yardımcı olsanız. <laughs> Ama benim için en unutulmaz an ne dedin sen? Şak moment. Onu ben bir de canlı izlemiştim. Ortalığı da Arto karıştırmıştı bu arada. Canım Cem Davranımın çaresizliği hiç gözümün önünden gitmiyor ya.
Ay, Cem Davran demişken aklıma direkt Ruhsar geliyor. Onun jeneriği bir de. İşte ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş, el alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel böyle otur Ruhsar yanı yanı başıma, göğsümü dinle, hayal gerçek yan yana.
Ya nasıl hepsini ezbere bilip hatırlayabilirsin ya?
2000'lerin ikonik dizisiydi. Bayılırdım. Neyse dur, dizileri başka bölümde. Şimdi cringe anlardan devam edelim. İbo Show'u hatırlar mıydın? Mehmet Ali demişken onun ikonik halay performansı geldi aklıma.
Hatırlıyorum İbo Show'u, evet. Böyle Bodrum özel edition'lar falan vardı. Yerde de halı olurdu stüdyoda. Çünkü Merinos sponsordu. Her hafta başka konuklar gelirdi. Böyle eşsiz canlı performanslar olurdu. Stüdyoda çiğ köfte partileri, daha neler neler. Demet Akalın'ın ikonik platin saçları ve ultra bronz fiziği.
İbrahim Tatlıses'in bütün pop şarkılarına isot atması.
Kral Pop'un müzik ödüllerinden Mahsun Kırmızıgül'ü Mustafa Sandal'ın Onun Arabası Var'a isot atmasıyla kapışır bence bu. Kral Müzik ödüllerini hatırlıyorsun değil mi? Ya da Kral TV anıları var mı sende mesela hiç?
Kuzenim sevgilisi askerdeyken böyle habire mesaj atıyordu. Eskiden altyazı kısmında hızlıca geçen bant kısmında istediğin mesajı yollayabiliyordun.
Evet, doğru, sevgililerine hediye ediyorlardı. Bir de Power Türk müydü? O kanal 3 şarkı oylaması yapıyordu. Seyircinin isteğine göre sıradaki klip geliyordu falan. Son anda değişince çok sinir oluyordum ya.
Ya onlar önceden bellidir. Biz garipler boşa umutlanmışızdır. Bir ara SMS furyası çok meşhurdu. Yarışma programlarıyla girdi hayatımıza. Hatta BBG de başı çekiyordu.
Ay evet, o BBG neydi ya? Böyle taksiye falan çıkıyorlardı. Ortak evde 20 kişi falan yaşanır mı yani? Biz aile evinde 4 kişi kalsak bunalıma gireriz. Özgürlük bu kadar uzak olmamalı diye düşünüyorum şahsen. Kişisel yaşam alanı falan ne bileyim bence gerekli şeyler ama BBG açılımıyla biri bizi gözetliyor. Türkiye'nin ilk reality şovuydu.
Gitar çalan işte cücük sakallı biri vardı. Kızlar hastaydı o abiye, hatırlıyorum. Yalnız benim her podcast'te cücük sakallı ve gitarlı birinden bahsetmem.
02 Melih diyorsun sen. Bir de Eray vardı onun rakibi.
Bir de Ünlüler Çiftliği vardı ATV'de. Banu Alkan, Ceylan, işte Ferhat Güzel, Güllü falan. Hatta Güllü'nün meşhur repliği: "Banu, seni dövmeyeceğim, ellerime yazık." Banu Alkan Afrodit olduğu için ev işlerine karışmıyor. Ahırları falan var, böyle inek sağıyorlar.
Evet, hatırlıyorum, hanıma olamadığı için ortalık gerildi falan diyorlardı o zaman. Peki başka bir cringe moment, Beyaz Show'da Kerpeten Ali'nin elektro dansı.
Ya Mehmet Ali Bey'in eşsiz danslarıyla kapışır. Ya biz de daldan dala ay daldan dala daldan dala <laughs> Semra kaynana.
<laughs> Daldan dala.
Ay benim çenem çok açıldı. Hafıza tuşuna bir bastık, ortaya neler çıkacağı karıştı arkadaşlar. Hepsi geliyor aklıma.
Semra Kaynana ile tartışan Sinem Gelin vardı, hatırlıyor musun? Evlilik programları falan olaydı o zamanlar böyle. Annemler falan çok izlerdi hatırlıyorum. Bir de Caner'le Tülin vardı, böyle toksik ilişkinin kitabını ilk onlar yazmıştır mesela. Hatta sabah Seda Sayan programlarına falan da konuk oluyordu bunlar.
Seda bacım demişken cringe değil ama ikonik, onun böyle her sabah taşlı abiyelerle dans ederek oryantal şovlarıyla telefon numarasını vermesi, o dişil enerji, zekatını ver bacım, önümüzden yürü kraliçem.
Ay evet, Seda Sayan'ın eşsiz atarları böyle yüzyılın ayarıdır yani bacım. Hatta şöyle ki ben çocuğumun doğumundan sonra yemin ediyorum disipline girmiş bir kadın olarak sen kimsin beni yargılıyorsun? Sen kimsin? Sana bir tavsiyem, yazık. Yazık, git o kızına sahip çık. İnşallah Allah seni kızınla terbiye etmesin. İnşallah Allah seni o geride bıraktığın o karınla terbiye etmesin. Oğlum, ayağınızı denk alacaksınız. Öyle ahkam keseceğim. Beni hükümet, seni hükümet kim koruyor seni? Hangi hükümet koruyor? Hangi hükümet o? Bu memlekette köpek gibi çalışıp kraliçe gibi yaşamaya çalışan, aslan gibi vergisini veren, yardımlarını yapan, ne yaptınız siz ha? Ne yaptınız derdi.
Yalnız benim Ruhsar şarkıma laf edene bak. Seda Sayan tirada attın.
<laughs> Çok iyi motivasyon vermiyor mu ama böyle özellikle kraliçeler gibi kısmı.
Kesinlikle.
O zaman biraz da magazin diyerek Hande Ataizi'nin magazinden kaçarken mekanın tuvalet camına sıkışmasından bahsetmek istiyorum. Bir de şemsiyeyle magazin muhabirlerine <laughs> dalması.
Bugün Hande Ataizi'nin kulaklarını çok çınlattı. Ama çok güzel bir kadın, hala da öyle. Hep bizim için ruhsarcığımız olarak kalacak. Magazin deyince de televole ve o değişik jenerikleri geliyor işte: dın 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 dırın dın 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 dırın dın dın tek tek tek.
Bir de Levent Kırca'nın Maraba Televole repliği vardı, hatırlıyor musun? Of, 2000'lerin kaos dolu magazini gerçekten kaldı mı böylesi ya? Şimdi artık hiç aynı keyfi vermiyor.
Asıl Acun Firarda olayı, işte klaba gidiyor, random bir şekilde insanlara mikrofon uzatıyor. Yurt dışında tacizci bir adamı gösteriyor. İşte bakın arkadaşlar, sadece bizim ülkemizde olmuyor falan diyor. Mikrofon uzattığı kişi Türk çıkıyor. Ben de bu olayı hiç aşamıyorum.
<laughs> Evet ya. Peki sen Popstar'da Firdevs'e mi yoksa Abidin'e mi oy vermiştin?
Kanka yardın beni yani, bu şey gibi, sen Abdülhamit'i savundun atağı gibi böyle aniden konudan konuya atlayışın, yani bizim ADHD'nin her ortamda varlığını göstermesi. Ya benim Popstar dönemi telefonum yoktu. Kimseye de hayatım boyunca hiçbir yarışma programında SMS atmadım.
Kanka benim de telefonum yoktu o zamanlar. Babamın telefonunu gizlice alıp SMS atmıştım, hiç unutmuyorum. Hatta kuzenim de annesininkini almıştı. Üst üste biraz böyle fazla atınca o ay telefon faturası çok kabarık <laughs> gelmişti. Böyle de yakalanmıştık zaten. Bir ton azar yemiştik falan. Ama Abidin yeni Tarkan gibiydi o zamanlar yani. O çocuğun kaybolup gitmesi içimde hala yaradır mesela. Böyle çok hak ediyordu gerçekten ünlü olmayı ya. Zalimsin sektör gerçekten. Hatta playlistimde hala bir şarkısı var. Boşuna şarkısı. Benim Sadakat be.
Herkesin hakkını böyle en önde bayrak sallaya sallaya savunmamız. Bir de şu vicdanımız beni öldürüyor. Yani o zaman hak savunmak demişken aklıma gelen bir görüntü var. Hatice'nin kocası Ramiz, ah boyu devrilesice Ramiz. Onunla ilişkisi gündüz kuşağının çok ilgisini çekiyordu. Meşhur şu sekans geldi aklıma. Ne yaptım? Ne yaptım ha? Ne yaptım? Hata mı yaptım? Gece kulübüne gitmeyelim, barlara gitmeyelim, arkadaşlarını uzak tut. Sevmiyorum, beğenmiyorum. Aile gibi yaşayalım dedim. Gerizekalı aile gibi.
Peki o Ramiz'in evde timsah beslemesi ve o timsahın Hatice'nin kolunu ısırması?
Görüyorum ve artırıyorum. Ahu Tuğba'nın sevgilisini yemesi için evde aslan beslemesi der susarım. Yürü be kraliçem.
Gerçekten ya. Hayvan demişken bu arada Ceren Cerengil'in Show TV magazine kapılarını aralayışı ve köpeği Tiny ile bir röportaj verirken hayvana Gülben diye seslenip hayvanı da böyle havlaması, böyle nefret konusunda gerçekten bir ikon kendisi. Şöyle kinini canlı tutacaksın ya.
O zaman magazin diliyle şöyle bir geçiş yapalım. Kızgın kumlardan serin sulara. Benim de çocukluk aşkım olan Gökhan Özen'in <laughs> jet ski ile kaybolması. Yani onu nasıl becerebildin? Nereye gittin? 12 adalara sefer mi düzenledin? Babacığım, neyi keşfettin? Yani bizi bırakıp nereye gittin? Şöhret ve kızların ilgisinden bu kadar mı rahatsız oldun?
Peki sana Jet Ski'den daha havalı bir magazin olayı anlatacağım. Kaya Çilingiroğlu'na yeni aldığı Ferrari'sini soruyor muhabirler. O dönemlerde de Feraye Tanyolaç'la ilişkisi başlıyor.
Kafada tabii Kaya abimizin birazcık güzel. "Hayırlı olsun Ferrari'niz Kaya Bey" diyorlar. O da diyor ki "Siz Feraye'yi nereden biliyorsunuz?" <laughs> Bu da muhteşem bir pot kırma hikayesidir benim için.
O zaman Gizem'le kültürleniyoruz köşemizde günün bilgisi geliyor. Hazır mısın?
Yine milattan önceki hangi gereksiz bilgiyi çıkaracaksın acaba? Bugün de genel kültür şelalesi yaşadık vallahi ya.
Ankaralı Namık'ın Hovarda şarkısı Kaya Çilingiroğlu'na yazılmış, biliyor muydun? İşte Tarabya'da villası, cafcaflı arabası.
Hadi ya. Hülya Avşar'ın ünlüler arası bir tenis turnuvası vardı. Yani öyle bir fikri vardı. Avşar Cup falan. Bu arada o dönem niye gerçekleşmedi o hala merak konusu yani. Acaba Zehra Bebek küçüktü o yüzden mi? Niye olmadı?
Ben kendimi bildim bileli <laughs> magazinde zaten Zehra Bebek Zehra Bebek hiç büyümedi. Ay sinirim bozuldu yani bu Türk magazin dili ve üslubuna. Neyse efendim, bugün de yine nerelere girdik, nerelerden çıktık. ADHD'miz bizimle birlikte halay çekti. Siz de buna şahit oldunuz. Türk TV tarihinde aklımızda kalanları, fazlasıyla travmatik ve bir o kadar da trajikomik ve cringe şelalesi olayları sizler için derledik. Umarız bugünkü sohbetimizde sizlerin de yüzünü güldürebilmişizdir. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.